Evet, değerli basın mensupları, her yıl olduğu gibi bu yılda bir kampanyanın sonuna gelmiş olduk. Her yıl sonunda bir değerlendirme yaptığımız gibi bu yılda geçen yıla göre artımız, eksimiz ve kurumumuzun kampanya dönemindeki değerlendirmesi için toplanmış bulunuyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Malumunuz geçen sene yine 10 Mayıs'ta açmıştık. Bu yılda 10 Mayıs'ta yaş çay kampanyamızı açtık. 26 Ekim itibariyle bitirdik. Diğer yıllara bakıldığı zaman aslında en uzun süren yıllardan yaş çay kampanyasından birisi olmuş oldu. Geçen sene 582 bin ton yaş çay almıştık. Bu yıl 592 bin ton yaş çay almış olduk. Geçen yıla göre az da olsa 10 bin ton net bir farklılık, yükselme var. Bu anlamda aldığımız çay geçen seneye göre arttığı için sıkıntılı bir sürecim yok. Her şey rutin seyrinde devam etmektedir. Yine malumlarınız olduğu üzere son 2 yılda kota ve kontenjan kelimelerini hiç kullanmadan üreticimiz kendisini nerede rahat, nerede güvende hissettiyse çaylarını istedikleri yerlere rahatlıkla, gönül rahatlığıyla satabilmişlerdir. Bize de vermek istedikleri miktarı verdiler. Alabildiğimiz kadar çayımızı almış olduk. Hatta sürgünün son dönemlerinde uygulamış olduğumuz sosyal olayını bile kaldırdık. Sosyal günlerinde bir başka ekspert görevlendirip her gün çay almaya çalıştık ve üreticimizin rahatlığı için elimizden gelen her şeyi yapmaya çalıştık. Hatta alım saatlerini bile sabahçı, öğlenci olan yerlerde genelde üreticimiz öğleden sonra akşama doğru çay satmak istediği için akşam saat kaç olursa olsun 7-8 çaylarını alacağımızı söyledik ve bu şekliyle de çay getirmek isteyen üreticilerimizi mağdur etmeden yaş çaylarını teslim almış olduk. Bu anlamda 591 bin ton çay almış olduk. Bugüne kadar 4 milyar 654 milyon lira yaş çay bedeli Trabzon, Rize, Artvin, kısmen Giresun bölgesine ödemiş olduk. Yarın biliyorsunuz, yarın itibariyle 1,5 milyar, 1 milyar 700 milyon gibi bir yaş çay bedeli ödeyeceğiz. Ve akabinde geriye kalan 1-1,5 milyarlık daha bir borcumuz olacak yaş çay bedeli olarak üreticiye. İnşallah onu da yıl sonu gelmeden, biliyorsunuz zaten peşin peşin ödüyoruz. Vakti gelince bir ay içerisinde herkesin hesaplarını geçirmiş olacağız.
109 ton gibi bir stoğumuz var. Kuru çay stoğumuz. 109 bin ton stoğumuz var. Tasnifli 2000 ton satışımız oldu. Paketli çay satışımız 96 bin ton. Yurt dışı satışımız 2500 ton. Toplamda 100 bin ton bugün itibariyle satışımız gerçekleşti. Yıl sonundaki hedefimiz biliyorsunuz normalde rutin her zamanki gibi 132 bin ton, 130-132 bin ton civarına hedefimize ulaşmış olacağız. Yine aynı şekilde Didi soğuk çayda 71 milyon litreyi bugün itibariyle aşmış bulunmaktayız. Yıl sonunda 100 milyon litreyi inşallah aşacağız. Hedeflerimizde bir şaşma olmayacak. Ve her yıl bildiğiniz gibi kurumdan emekli olan işçi sayısı kadar diğer yıl işçi alımı yapmaktayız. Bu anlamda geçen sene 640 kişi emekli olmuştu. Biz gerçi yine 1000 kişiye yakın alım yapmıştık. Bu sene 814 kişi emekli oldu. 814 kişi yerine inşallah Şubat-Mart aylarında almamız gereken eksiklerle beraber alacağımız sayıyı açıklayıp noter huzurunda kurayla yine alımlarımızı yapmış olacağız. Yine memur sayımıza bakıldığı zaman geçen sene 84 kişi emekli olmuştu. Bu sene 70 kişi emekli oldu. Bu yıl yine memur olarak da zaten 70 kişi işlemlerini tamamladık. 1-2 ay içerisinde onların da işbaşı yapmalarını sağlayacağız. Bunun yanında biliyorsunuz geçen sene yetişir yetişmez tartışmaları yapılırken iki yeni fabrikamız Çamlıhemşin ve İkizdere iki yeni fabrikamız üretime başladı. Hiçbir sıkıntı olmadan arkadaşlarımızın da gayretleriyle güzel bir kampanya geçirdiler. Hiçbir şeylik istenmedik durum yaşamadan her iki fabrikamızda 100 ton gün olmasına rağmen biz 120, 130, 140 ton gün şeklinde yeni fabrikalarımızda işleyerekten her iki fabrikamız da güzel bir şekilde kampanyayı tamamlamış oldu. Yine bunun yanında Çamlıhemşin Çay Fabrikamızda daha çok bölgeye giden turistlerin duraklamaları ve indi bindi yaylalara çıkmalarını sağlayacak bir yer anlamında hem park alanı anlamında hem de bir çay içmeleri, soluklanmaları, ayrıca istedikleri çayları tadıp istedikleri damak tadına uygun olan şekilde almaları için Çamlıhemşin fabrikamızın içerisinde Interland'da bir çay satış mağazası yaptık. Yeni bu. Ayrıca ziraatteki burada da yine bir çay satış mağazası yaptık.
Diğer üçüncü çay satış mağazamız da Of Çamlı Çay Fabrikası'nın hemen girişinde bir çay satış mağazası oluyor ki bu genelde Uzungöl'e çıkan yabancı turistler genelde daha çok tercih ediyor. Yol üzerinde olduğu için giderken gelirken oradaki fabrikamızı oldukça aşırı derecede ziyaret etmek için zorluyorlar. Ziyaret ederken hem de çaylarımızın hepsini bir arada görmeleri için bir mağazada orada yapıyoruz. Bir ay içerisinde o da hizmete girecek. Mağazalardaki biliyorsunuz en büyük amacımız her çeşit çayı, yani 75-80 markamızı ve 110 civarında çeşidi bir arada görebilmeleri için mağazaların katkısı çok fazla oluyor. Buradaki amaç reklam anlamında bize fevkalade yardımcı oluyor. Amacımız çay tanıtımını mağazalarda hızlı bir şekilde yapabilmektir. Bunun dışında diğer çalışmalarımız devam ediyor. Ayrıca yıl içerisinde Ar-Ge çalışmaları konusunda bazı fabrikalarımızın Kalkandere, Selimiye ve Ziraat Bahçesi'nin bir kısmında çay yenilemesi için damızlık bahçelerin artırılması konusunda çalışmalarımız devam ediyor. Yine Hayrat Fidanlığı'nda 30 donum arazi üzerinde yenilemeye yönelik damızlık bahçe ve diğer çalışmalar hızlı hızlı bir şekilde devam etmektedir. Benim ilk etapta söyleyebileceklerim bu kadar. Soracağınız farklı sorular varsa sorularınızı alabilirim.